Allah katında bunun sevabı olur mu? Yani gelir hep ailenin içinde kaldığından dolayı tereddüt ediyor kadıncağız. Yok diyor, ben utanıyorum. Git kendin sor diyor Efendimiz'e. Zeynep gidiyor Efendimiz'in kapısına. Aynı Zeynep'ten bir tane daha yanında. O da aynı mesele için gelmiş. Efendimiz'in kapısına geldiklerinde Bilal Efendimiz duruyor. Müezzin Bilal Efendimiz. Diyorlar ki git bakalım sor Efendimiz'e. Böyle böyle hadise oldu. Kocamıza sadaka versek bu sevap olur mu? Efendimiz duyuyor olayı. Ey Bilal, kapıda kim var diyor. Zeynep var ya Resulallah diyor. Hangi Zeynep diyor. Abdullah'ın Zeynep'i diyor. Abdullah'ın Zeynep'ine söyle diyor. Ona iki kat sevap vardır diyor. Bir, akrabalık yardımı. İki, Müslümana yardım ettiği için iki derece sevap vardır diyor. Sadakanın en eftali zekat olmamak şartıyla sadakanın en eftali en yakın akrabaya verilendir diyor. Ayet-i kerime bunu sıralıyor. Evet. Zevil kurbe vel yetame vel mesakine, miskinlere, bir günlük bir yiyeceği olmayan fakirlere ve yardım etmek. Ve ibne sebili ve sailine ve firrikab. Ve ibne sebili yol oğlu diyor. Yolda kalmış adam. Ankara'ya gitmiş, parasını kaybetmiş. Yok. Veremiyor. O zaman ne yapacak bu adam? Ya birisine müracaat edecek, ya bir vakfa vuracak, ya bir İmam Efendi'ye müracaat edecek. Birisinden para alacak. Bursa'ya dönmesi gerekiyor adam. İşte yol oğluna da yardım edenler. Nedir? Hayır üzere, bir üzere olanlar. Bir iyilik demek Arapçada. Evet. وَابْنَ السَّب۪يلِ وَالسَّائِل۪ينَ وَفِي الرِّقَابِ. Dilenenlere, bir de kölelere. Köle azat etmek için. Günümüzde köle yok. Konuşmaya da hacet.